Merhaba dostlar. Bugün yine kısa bir video yapacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Buradakiler bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım inceleme kanalı olduğunu belirtelim. Ve hemen uyarı metnimizi kaldırdıktan sonra bugün neler yapmışız bakalım. Evet, altınla başlamak istiyorum. Altında biliyorsunuz senaryomuz birebir işliyor arkadaşlar. Şu takozu çizmiştik. Bu takozun altından buraya sıkışacak ve aşağıya kıracağını söylemiştim. 1811 bandına geldiği zaman portföyüme eklemeye başlayacağım demiştim. Bu bölgede, bu mor bölgeye girdiği zaman arkadaşlar ne yapacağız? Biraz daha ekleyeceğiz. Altına düştükçe artık altına ekleme yapma zamanı geldi. Portföyümüze yer alacak. Ama daha hala beklemedeyim. Şu destek seviyesine gelecek kanaatindeyim dedikten sonra gram altında yine buna paralel şekilde düşüş devam ediyor. Hemen Brent petrolden bakalım. Ham petrol değil, Brent'ten bakalım arkadaşlar. Brent petrolden biliyorsunuz senaryom birebir tuttu. Buradan 95'e düşeceğini söylemiştim. 92'den destek alacağını, tekrardan çıkacağını söylemiştim. Bu ikinci desteği aldıktan sonra burada karımızı realize ettik. Tekrar bu mor bölgeye gireceğini söylemiştim. Bu mor bölgeye girdi. Şimdi daha buralarda nasıl bir hareket izleyecek onu bilmiyorum. Şu anda buna karşı da elimde yok. Beklemekteyim. Dedikten sonra Bitcoin'de bir miktar canlanma var ama yine de bunda bir yatırım yapma düşünmüyorum şu aşamada dedikten sonra. Şeyde geri çekilme var arkadaşlar bakırda. Bakırı biliyorsunuz orta vadeli olarak söylemiştim. Hala bir çalışma yapmadık, beklemedeyiz dedikten sonra hemen endeksten bakalım. Endekste 8400 civarına geçtik arkadaşlar. Biliyorsunuz bunda da söylemiştim. Burada bir fincan kulp oluşumu var. Bu fincan kulp oluşumu yukarı doğru gideceğini. Burada bir kar realizasyonu olmayacak gibi geliyor bana. Şu çıkan trendin hizasına geleceği kanaatindeyim. Yani şu seviyelere gelecek arkadaşlar. Yani 9'u 10'u gibi işte şu seviyeleri göreceğiz. Orası da nereye tekabül eder? 9'u 10'u gibi şu seviyeler 90.000 bandına bu seviyelerde bir hafta iki hafta içerisinde ulaşmasını bekliyorum açıkçası. Herhangi bir anormal bir durum gelişmediği sürece. Dedikten sonra dolarımız yine hafif hafif çıkmaya devam ediyor. Burada da bir aslında dolar bazlı enstrümanda da durursanız mantıklı oluyor. Neden? Çünkü 100 binde 3, binde 5 gibi bir rakam artıyor. Bu da günlük 2 günde bir %1 gibi bir kar elde ediliyor. Yani TL bazında bu kar bence güzel bir kar diyorum. Dolar endeksi tekrardan o dirence geldi. Güçleniyor. Burayı geçecek mi? Geçerse biraz daha borsaları baskılayabilir. Bugün Nasdaq pozitif açtı. Bir miktar çıktı ama tekrar geri çekiliyor. Bu bantta galiba bir miktar seyredecek gibi gözüküyor. Fincan kulbu oluşturmadı. Dedikten sonra buraları kısa kesiyorum arkadaşlar. Mevcut yabancılara da çok kısa değineceğim. Bir miktar işte Nasdaq'taki yükselişle beraber bir artış eğilimi var. Buralara çok girmeyeceğim. Çünkü portföyümdeki insanlar anladığım kadarıyla daha ziyade borsayla ilgileniyor dedikten sonra hemen hisselere geçeceğim.
Hisselerde arkadaşlar bugün ne yaptık? Hemen bir bakalım. Alarko Carrier'ı artık yani bir önceki videoda da söylemiştim. Bu kanalın ismini Alarko Ülker <laughs> diye değiştireceğiz demiştik galiba. Evet, Alarko Carrier yine tavan yapmaya devam ediyor. Güzel bir seri yakaladık. Tavan devam ediyor. Bunun ve şeyde bir önceki videomda işte erişten dolayı sağlık sektörünün biraz bugün hareketli olacağını söylemiştim. Yine bir miktar hareketli. Bakan Koca'nın yaptığı açıklama biraz sakinleştirse de yine devam ediyor. ADS'de istediğim seviyeye düşmüyor. Güçlü duruyor. Ama ben yine buralardan riske almam. İkiler bandına gelirse değerlendiririm. Migros'tan bahsediyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Migros'ta hemen bunda da güçleneceğini söylemiştik ama şu pozisyon benim hoşuma gitmiyor demiştim. Bugün bir pozitif ayrıştı. Ama buradaki 387 bandını kırmadığı sürece şu anda düşünmüyorum dedikten sonra Buçim'den bahsetmiştim. Buçim burada tekrardan güçleniyor. Şu desteği kırarsa daha hızlı ilerleyecek kanaatindeyim. Dedikten sonra hemen başka bizim kendi hisselerimizden bakacağım arkadaşlar. Türkiye Sigorta'yı biliyorsunuz bir eğri var demiştim. O eğri üzerinde devam ediyor. Yine günlük bir %1,5 kötü bir kar değil. Güzel bir kar elde ettiğini söyleyebilirim. Dedikten sonra hemen arkadaşlar devam ediyorum. Sasa'da biliyorsunuz bu piyasada bile çekiliyor. Yani %1 çekilme var. Sasa'da benim 40'a geleceği zaman artık biraz yükselteceğiz galiba. 44'lere yükselteceğiz. Çünkü zaman faktörünü ve enflasyonu gördüğümüz için bir miktar daha eder fiyatlarına doğru zamanla birlikte yaklaşıyor dedikten sonra buradan bitirdik. Hemen mevcutlara gelelim arkadaşlar. Buradaki elimizde. Evet, bir yatı uzun süredir bahsediyorum. Bir yattan yine bugün tavan kapattık. Çıkış eğiliminin devam edecek kanaatindeyim. Buna da çok grafiksel bir analiz yapmayacağım. Airbus bizim haylaz çocuğumuz demiştik. Bu da yine tavan yaptı. Bizim bahsettiğimiz hisseler arkadaşlar ufak düzeltmeler yapsa da tavan serisine devam ediyor. Ve burada da bu şeyi kırdı, direnci. Bakalım yarın tekrar bir yükseliş devam ederse bunu tasdikler. Tasdiklerse güzel olur. Dedikten sonra Sanika'dan yine biliyorsunuz uzunca zamandır bahsettiğim bir hisse senedi. Bu da tavan yaptı. VBTZ'den bahsetmiştim arkadaşlar. Size bahsetmediğimi söylemiştim. Şu seviyeye gelirse alırım demiştim. Şu an elimde yok. Karımı realize ettim ama bunda da güzel bir analiz yapmama rağmen bu kağıtta durmamam biraz açıkçası hoş olmadı kendi açımdan. Çelebi'yi de bahsediyorum. Yine bugün %6'lık daha, hatta daha fazla yaptı. Şuradaki dirence takıldı. Tekrar oradan saldı. Kar realizasyonu oldu. Yine bunda da elimde mevcut. Beklemeye devam edeceğim. Arzum arkadaşlar %3'lük bir yükselişi vardı bugün. Ama bu seviyeler yine alım seviyeleri olabilir. Aşağıya doğru çekilmeyecek gibi gözüküyor. Dedikten sonra Evet, hemen bakalım. Yaprak bugün %1,5 yaptı. Aslında yaprağını da beğeniyorum ama yaprağı biraz hareketlerini yavaş bulduğum için bugün karımı realize ettim. Yaprağa çıktım arkadaşlar. Yine bir düşerse tekrar değerlendirebilirim dedikten sonra hemen ülkerimiz bugün hareket yapmadı. Şurada bir tepe oluşumu var demiştim. Bu tepe oluşumu hoşuma gitmediğini söylemiştim. Evet, Ülker'de bu tepe oluşumu bir miktar aşağıya salacak kanaatindeyim. Öyle gösteriyor kendini. Bugün de çıkmaması bunu tasdikliyor açıkçası. Çünkü bugün piyasa çok iyiydi. Buna rağmen çıkmadı dedikten sonra Çimsa çok ilginç bir şekilde çekiliyor. Bununla ilgili bir haber mi kaçırdım bilmiyorum ama bunu tekrardan bir gözden geçireceğiz. Burada yanılmış mıyım bilmiyorum, emin değilim. Çimsa'ya gerçi çok ben hani kanalımda bahsettiğim bir hisse senedi değil ama yükselmesini beklediğim bir hisse senedi. Yine Menderes'ten bizim biliyorsunuz beklentimiz yüksek. Yıl sonunda güzel bir kar getirecek kanaatindeyim. Bunda da kardayız ama bugün biraz düzeltmesi oldu. Dedikten sonra mevcutlara baktık. Bir de emtianın altında yeni girdiğimiz hisse senetleri var arkadaşlar. Evet, Osmanlı Menkul yeni girdik. Bugün bayağı bir güzel çıktı. Biraz geri çekildi. Bunda da yine beklentim var. %2 ile başladık. Bu seri başlayacak ve devam edecek gibi geliyor bana. Ve Torunlar Gayrimenkul. Bu da şey demiştim arkadaşlar, çok kısa bir süre zarfında %50'ye yakın bir artış sağladı. Ama yine de iyi gözüktüğü için buna da giriş yaptım. Bunu da bekleyeceğim. Dedikten sonra arkadaşlar videomuzu bitirmek istiyorum. Bugün hem erken yaptık hem de kısa bir video olsun istedim. Kanalıma abone olur, like yaparsanız seviniriz. Yorum yaparsanız, incelememi istediğiniz herhangi bir hisse senedi olur ise de yorumlar kısmına şunu inceleyin derseniz inceleriz. Hem teknik hem grafik analizini yapabilirim arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.